Merhaba arkadaşlar. Kağıt Paranın Tarihi altıncı bölümünüz ile karşınızdayım. Bu bölümde DÜYUN-u Umumiye giden yolu, Rüsumu Sitte İdaresini, Banker Zarifi dönemini, Sultan Hamid döneminde yaşanan kaimenin basımı sürecindeki e, kağıt paranın yolculuğunu, Galata bankerlerinin finans tarihimize soktuğu hava oyunları gibi kavramları konuşacağız. Koskocaman bir imparatorluğun nasıl tüm gelirlerine el konulduğunu ve çöküşe giden yolun nasıl da örüldüğünü anlamaya çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, daha önceki kayıtlarımızda hatırladığınız üzere Osmanlı Devleti kaime denemesinin ilkini oldukça başarısız bir şekilde atlatmış ve bin sekiz yüz yetmiş beş yılında resmen iflasını açıklamıştı. Dolayısıyla dış borçları ödeyemeyeceğini açıklayan Osmanlı yeni kaynak arayışlarına girmiş, Osmanlı Bankası'na birçok imtiyazlar vermiş. Bu imtiyazları karşılığında da Osmanlı Bankası kağıt para olan kaime karşılığında de, e, Osmanlı Devleti'nin hükümetinin ihtiyaç duyduğu nakit sağlayış akışını sağlama sözü vermişti. Ama birçok maden gelirlerine de el konulmuştu. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu bin sekiz yüz yetmişlere gelindiğinde mali ve iktisadi açıdan artık yarı sömürge bir ülke konumundaydı ne yazık ki. Maliyesi iflas etmiş, iç ve dış borçlarını ödeyemez bir durumdaydı. Finans piyasasının hiçbir kuralın işlemediği bir ekonomik yapı vardı. Nitekim Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeyemez hale gelmesi, Batılı devletlerinin Osmanlı ekonomisi üzerine yeni yaptırımlar yapması anlamına gelecekti. bin sekiz yüz seksen birde Muharrem Kararnamesi ile kurumlaşan DÜYUN-u Umumiye İdaresi Osmanlı hükümetine bağlı bir kurum gibi görünse de aslında Osmanlı hükümetine değil, İngiliz, Fransız, İtalyan ve Avusturyalılardan oluşan kendi hissedarlarına karşı sorumluydu. Kurumun içinde Osmanlı temsilcisi yer alsa da DÜYUN-u Umumiye İdaresi devletin hükümranlık haklarını zedeleyen, mali kaynaklarını kontrol altına alan milletler arası bir idare şekliydi. Değerli arkadaşlar, yani Osmanlı Bankası'nda gördüğümüz üzere devlet içinde başka bir devlet niteliği daha oluşturulmuştu. DÜYUN-u Umumiye'nin Osmanlı'nın ekonomi ve mali hayatındaki yıkıcı etkileri o kadar büyüktü ki Osmanlı'dan Cumhuriyete kağıt para serüveninde mutlaka üzerinde durulması gereken bir konudur. Bu idarenin etkilerine ve geçmişten geleceğe attığı köprülere girmeden önce idare henüz kurulmadan Osmanlı'nın kaimenin değerini korumak için aldığı tedbirlere önce bir bakalım sevgili arkadaşlar. Çünkü bu tedbirler arasında en önemli iki kalem arası vardı ki bunlar bankerlerle yapılan gizli anlaşmalar ve İstanbul'da bir kaime borsası kurma girişimiydi.
Hiç şüphesiz Osmanlı Devleti'nin çöküşünü hızlandıracak DÜYUN-U Umumiye giden yollar aslında bilinçsizce örülmüştü. Ama öyle ki her kaimenin değerinin her geçen gün düşmesi temel iktisadi kurallardan bağımsız şekilde sürekli yeni kaimelerin piyasaya sürülmesi ve halkın kaimeye olan güvensizliği gibi nedenlerden dolayı alt kaime altın karşısında yüzde altmışlara varan bir değer kaybına uğruyordu. Bu değer kaybının sona ermesi için piyasadaki kaime miktarının daha fazla çoğaltılmaması, yani piyasaya yeni kaime sürülmemesi fikri uygulamaya sokulmuştu. İktisadi olarak baktığımız zaman doğru olan buydu. Ama piyasanın ciddi şekilde sıcak paraya ihtiyacı vardı ve bu düşüncenin tam tersi olarak yeni kaimeler ne yazık ki piyasaya sürülmüştü. Bu hamle karşısında kaimedeki değer kaybı yüzde yetmişlere ulaşmıştı. Hemen yeni tedbir almak, kaimenin değerini korumak gerekiyordu. İkinci Abdülhamit döneminde özellikle de bin sekiz yüz altmış dokuz yılından itibaren Galata'da yaşayan bankerler hem devlete kısa vadeli kredi sağlamaya hem de Avrupa finans çevreleri ile olan ilişkileri organize etmeye başlamıştı. Hatta bu bankerlerin sadece ekonomik yaşama değil, siyasi iklime ve iktidara da doğrudan tesir ettikleri bilinir. Nitekim bin sekiz yüz yetmiş beşte devletin iflasını ilan etmesiyle bu bankerlerden Zarifi çok ön plana çıkmıştı. Evet, Banker Zarifi. Muhakkak birçoklarınız adını duymuştur. Birçoklarınız hakkında bir daha geniş bilgiye sahiptir. Birçoklarınız belki de ilk kez duyuyor. Banker Zarifi iflasın ardından gelişen siyasi olayların içinde bir şekilde sürekli yer almıştı. Zarifi'nin Sultan Ahmet'le henüz şehzadeliğinde kurduğu ilişki onu Galata'nın en önemli bankeri haline getirmişti. Torunu Yorgo Zarifi yıllar sonra bunu anılarında kaleme almıştır sevgili arkadaşlar. Torununa göre, Yorgo'ya göre Zarifi o zamanlar kimsenin sultan olacağını öngöremediği Şehzade Abdülhamit ile şans eseri tanışmıştır. Abdülhamit'in büyük bir serveti vardır ama danışmanlar yüzünden bu servet kötü yönetilmektedir. Ve tıpkı Osmanlı ekonomisi gibi Abdülhamit de borç içindedir. Zarifi borçları ödeyip serveti kurtarır ve servetin idaresini üstlenir. Torun Yorgo Zarifi dedesiyle sultan arasındaki ilişkiyi şu şekilde anlatmış sevgili arkadaşlar. Çok dikkatli dinleyin. Hamit gözünde kahramana dönüşen bu insana şükran duygularını ve sevgisini nasıl ifade edeceğini, nasıl ifade edeceğini bilememektedir. Bu coşkuyla onu babam diye çağırmaya başlar. Dedem eğer bir gün şans yüzüne gülerse Türkiye'nin onun asası altında ileri ve refah dolu günler göreceğine emindir. Hamit bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta geçer.
Dedem hayal ettiği altın çağın hemen başlayacağını zanneder. Türkiye tarihinde ilk kez mutlakiyetçi bir hükümdar anayasa ilan eder. Fakat trajik olaylar birbirini kovalar. En önemlisi Osmanlı-Rus Savaşı ve ortaya çıkan rezil koşullardır. Hayal kırıklığına uğramış olan Abdülhamid, halka verdiği özgürlükleri ve daha büyük kötülüklere sebebiyet vereceği fikriyle geri alır. Dedemle olan ilişkileri Türk milleti için hoş olmayan bu olaylardan etkilenmez. Sultan önceden olduğu gibi dedeme aynı güveni beslemeye devam eder. Sultan sık sık dedeme reaya ol, seni vezir yapacağım demektedir. Fakat dedem Yunan vatandaşlığından vazgeçmeyi asla istememektedir. Evet, Zarifi'nin torunu Yorgo'nun dedesiyle Sultan Abdülhamid arasındaki ilişkiyi ifade eden cümleleri aynen böyle sevgili arkadaşlar. Sultan Hamid, Abdülhamit'in babam diye seslendiği, vezir yapmayı planladığı ama Yunan vatandaşlığından vazgeçmeyi düşünmediği için Zarifi'nin vezir olamadığı bir dönem. Sultan Abdülhamid ile Banker Zarifi arasındaki ilişki bu denli kuvvetli bir bağla örülü olunca kaimenin değerini korumak için kendisiyle gizli bir anlaşma, yani mukavele-i mahremane yapılmıştı. Bu anlaşmaya göre, yani Abdülhamid ile Zarifi arasında yapılan bu gizli anlaşmaya göre bir, hükümet ihtiyacı olan altın, gümüş ve bakır sikkeleri Banker Zarifi'den alacak. Bunun karşılığında banka ve hazinede olan tüm kaimeler Zarifi'ye teslim edilecek. İki, kaimeleri Zarifi peyderpey piyasaya sürecek ve satıldığının ertesi günü muhasebesi hazırlanıp hazineye verilecek. Üç, muhasebe sonunda kayyum ile sikke arasında Zarifi lehinde bir durum olursa fazladan verdiği meblağ için Zarife'ye senelik yüzde on beş faiz ödenecek. Dört, Zarifi para bozma işlemi için yüzde sıfır nokta beş komisyon alacak. Beş, Zarifi yerine getirdiği tüm bu işlemler için komisyon ve faiz dışında hazineden hiçbir meblağ talep etmeyecek. Söz konusu mukavele-i mahremane ile devletin ihtiyacı olan altının temini ve kaymeyi piyasaya sürme tekeli resmen Banker Zarifi'ye devredilmişti. Osmanlı bu anlaşma ile aslında hem altın piyasasını hem de kayyime piyasasını rahatlatmak istemişti. Çünkü altın satın alırken hem altının hem de kaymenin fiyatını doğrudan etkiliyordu. Gelişmiş bir merkez bankası mantığı olmadığı için kaymeleri piyasaya sürerken kaymenin değerini düşürüyor, karşılığında altın satın alırken de altının fiyatını yükseltiyordu. Banker Zarifi ile bu işlem yapılacak, böylece piyasa dengesi bozulmamış olacaktı. Sevgili arkadaşlar, gerçekten de bu anlaşmanın etkisi çok kısa bir süre içinde piyasada hissedilmiş ve yüzlük altının fiyatı kayyime karşılığı olarak yüz yetmiş kuruştan yüz kırk yedi kuruşa inmişti.
Değerli arkadaşlar, bu anlaşmayla kaime değerini nispeten korumaya başlamıştı ama uzun dönemde Osmanlı maliyesi ve bütçesi Banker Zarife'nin ipoteği altına girmişti. Nitekim Zarife yapılan anlaşmanın karşılığını istediğinde olaylar silsilesi Düyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulmasına kadar gidecekti. Zarife'ye güvence olarak bazı vilayetlerin aşar ve anam gelirleri bile teminat olarak gösterilmişti. Zarife zamanın en etkin ismiydi. Abdülhamit'in kişisel servetinin mimarı olduğu gibi bir nevi Osmanlı'daki ikinci kaime serüveninin de en etkili ismi olarak karşımıza çıkmıştı. Ama kendisi ne Fransa'daki John Law ne de A B D'deki Benjamin Franklin gibi kağıt paranın fikir babası ya da sürdürücüsü değildi. O sadece zor durumdaki bir devletten faydalanan ve Osmanlı Sultanı Abdülhamit'e para kazandırırken kendisi de devletin tüm imkanlarını kullanan bir fırsatçı bir bankerdi. Devletin zor durumundan faydalanarak imtiyazlar elde etmiş, daha sonra da adeta devletin geleceğine ipotek koyan Zarifi'nin devlete sağladığı faydadan çok geri dönülemez zararlar olmuştu. Nitekim Osmanlı bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı yani doksan üç Harbi'ni kaybedince Ruslar Yeşilköy'e kadar gelmişti. Savaşların tek kazananı her zaman parayı elinde tutanlardır sevgili arkadaşlar. Galata bankerleri de yüksek faizle alacaklarını tahsil etmek için Osmanlı'nın her ne olursa olsun ayakta kalmasını istiyordu. doksan üç Harbi'nin ardından bankerler tekrar Osmanlı'nın Rusya'ya savaş tazminatı ödemesi için devlete borç vermeye başlamıştı. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Osmanlı'nın Galata bankerlerine on bir milyon Osmanlı lirası borcu vardı ve bunun altı yüz doksan bin lirası sadece altı yüz doksan bin lirası Zarifiye'ydi. Bu borç bir şekilde ödenmeliydi. Ruslar da savaş tazminatı için bastırıyordu. Bankerler olan ilk başta sevimli ve samimi gelen ilişkiler ve kısa dönemli piyasaların rahatlamasının bedeli şimdi çok ağır olmuştu. Nitekim doksan üç Harbi'nin ardından Osmanlı Devleti askeri ve ekonomik olarak teslim bayrağını çekmişti ve batılı devletler Osmanlı'nın kaynaklarını işte Galata'da bankerlere bırakacak gibi görünmüyordu. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Konferansı'nın kongresinde Osmanlı Devleti resmen emperyalist politikaları merkezinde yer almıştı. Bu kongrede Osmanlı delegesi Todori Paşa'nın tüm itirazlarına rağmen Batı devletleri Osmanlı maliyesini denetleyecek ve yönetecek bir uluslararası mali komisyon kurulmasını kararlaştırmıştı. Devlet bütçesi bile bu komisyon tarafından belirlenecekti sevgili arkadaşlar.
Osmanlı Devleti buna çok şiddetli itiraz etmiş ama bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Boğaz'da bir İngiliz donanması belirmiş ve sadrazam değiştirilerek İngilizlere yakın bir isim göreve getirilmişti. Bir taraftan Rusların savaş tazminatı için bastırması, diğer taraftan bankerlerin alacaklarının garantini almak istemeleri gibi nedenlerle yirmi iki Kasım bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Sadrazam Said Paşa, Banker Zarifi ve Salomon Fernandez gibi Galata bankerleri ve Osmanlı Bankası yetkilileri ile Rüsum-i Sitte adı verilen anlaşma imzalandı. Bu anlaşmayla Osmanlı bankerlere ve Osmanlı Bankası olan borçlarına karşılık tam altı kalem gelirini Rüsum-i Sitte İdaresi'ne bırakmıştı. Bunlar tuz inhisarı, damga, resmi, alkollü içki, balık avcılığı ve ipek aşarı gelirleriydi. Sadece bunlarla değildi. Kazanç vergisinin çoğaltılması hakkındaki umumi kanunun tatbikinden husule gelecek gelir fazlasını, yani bütçe fazlasını, Şarki Rumeli'nin senelik vergisi, Rumeli eyaletinin tüm senelik vergisi, Kıbrıs Adası'nın geliri, Bulgaristan'ın vergisi, devletin mevcut gelirinin tedricen çoğaltılmasından husule, gel-, husule ede gelecek fazlalığın bir kısmı. Bunların tamamı Rusumu Sitte İdaresi'ne bırakılmıştı. Bunun karşılığında da dalgalı borçlar ile Rus harp tazminatı meseleleri ile bu anlaşma münasebetiyle mütalaa olunacaktır ibaresi anlaşmaya eklenmişti. Yani borcu, savaş tazminatını bankerler üstlenmişti. Yani Osmanlı Devleti iç ve dış sorunların çözülememesinden dolayı ekonominin kötü gitmesi sonucu kaimenin değerini yitirmesiyle aldığı kararlarının bedelini çok ağır ödemeye başlamıştı. Galata bankerleri ile işi çok sıkı tutmuş ve idarenin başına Romanya maliyesini kısa zamanda toparlayan Hamilton Lang'ı getirmişti. Rüsum-u Sitte İdaresi devletin hiçbir hak ve yetkisinin bulunmadığı halde bir devlet kuruluşu gibi vergi, tarh ve bunlarla ilişkili mali işlemleri yürütme yetkisine sahip ilk kuruluştu ve artık Osmanlı borçlarına karşılık devlet ekonomisindeki neredeyse tüm yetkilerini yitirmişti. altı ay gibi bir süre içinde idare vergi hasılatlarında ciddi bir artış oranı yakalamıştı. İkinci altı aydaki olumlu gelişmeler karşısında da alacaklı konumdaki Batı devletleri Osmanlı Devleti'ne başvurarak idareyi devralmak istediklerini söylediler. Bakınız, önce iç borcu kapatmak için Galata bankerleri devlete bir asalak gibi yapışıyor, bir kene gibi emiyor ve bu başarılı olduğu iç borçlar kapanmaya yakın bir sürede de dış güçler, emperyalist güçler alacaklarına karşılık bu idareyi bize vereceksiniz diyordu. Elbette ki Osmanlı Devleti bu baskılara dayanacak durumda değildi. Kısacası Rüsumu Sitte İdaresi Düyun-u Umumiye'ye giden yolun ilham kaynağı olmuştu. Osmanlı Bankası ve Galata bankerlerinin bu Rüsumu Sitte uygulaması bin sekiz yüz yetmiş beşte Osmanlı'nın borçlarını ödeyemeyeceğini ilan ederek alacaklarını tahsil edemeyen Avrupalı alacaklara örnek oldu ve Düyun-u Umumiye kuruldu. Yani Düyun-u Umumiye'nin başlangıcı Rüsumu Sitte İdaresi'ydi. yirmi Aralık bin sekiz yüz seksen birde ikinci. Abdülhamit tarafından onaylanan ve Muharrem Kararnamesi olarak anılan kararname ile Osmanlı'nın bütün borçları birleştirilmişti sevgili arkadaşlar. Avrupalı alacaklar bu borçlarda bir miktar indirim de yapmıştı. Böylece kalan borçlar devletin eline geçen miktara, yani iki yüz otuz dokuz buçuk milyondan yüz yirmi beş buçuk milyona, senelik faiz ve borç ödemeleri on üç nokta iki milyondan yedi nokta altı milyona, faiz oranları da yüzde üç nokta dokuzdan yüzde bir nokta dörde indirilmişti. Böylece Düyun-u Umumiye'nin kuruluşundan Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan sürede Osmanlı Devleti'nin temel gelir, temel gelir kaynaklarından elde edilen gelirler dış borç ödemeleri için kullanılmak üzere Düyun-u Umumiye İdaresi'ne bırakılmış. Ve böylece Osmanlı yarı sömürgeden tam bağımlı bir devlet haline gelmişti. Ama tarihçi Sinan Meydan'ın ifadesiyle Osmanlı'nın Avrupa'ya tam bağımlı olduğu o tarihte, yani bin sekiz yüz seksen birde bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracak olan Mustafa Kemal Atatürk doğuyordu. Evet sevgili arkadaşlar, ne ilginç tesadüflerle dolu değil mi? Kaimenin değerini korumak ve bozulan finans sistemini ve mali yapıyı korumak isteyen Osmanlı Devleti, Galata'daki bankerlere, Osmanlı Bankası'na ve Banker Zarifi'ye verdiği özel imtiyazların bedelini çok ağır şekilde ödemişti. Devlet iç ve dış borçlarını ödeyemeyince piyasanın ihtiyaç duyduğu parayı karşılamak ve askeri harcamalar için yüksek faizler ve komisyonlarla önce kaimelerin kontrolünü kaybetmiş, daha sonra da temel gelir kaynaklarından elde ettiği gelirleri yitirmişti. Önce bankerler ve Osmanlı Bankası ekonomik olarak Osmanlı Devleti'ni ele geçirmiş, daha sonra da alacaklı yabancı devletler alacaklarına karşılık devletin gelir kaynaklarına el koymuştu. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti ekonomik anlamda artık tamamen işgal altındaydı. Osmanlı'daki ikinci ka- kağıt para denemesinin sonu önce Duyu, Rüsumu Sitte İdaresi, sonra da Düyun-u Umumiye'nin kurulmasına kadar giden bir süreç ile sonlanmıştı. Her iki idarede Osmanlı'nın ekonomik, siyasi ve mali birliğini ve bütünlüğünü önce bankerlere, daha sonra da tamamen Avrupalı devletlerin kontrolüne teslim etmişti.
Ama bin sekiz yüz otuz sekizde imzalanan, İngiltere ile imzalanan Balta Limanı Ticaret Konvansiyonu ile başlayan, konvansiyonu ile başlayan ekonomiyi düzeltme girişimleri ne yazık ki bin sekiz yüz seksen birde Düyun-u Umumiye'nin kurulması ile tamamen yabancı devletlerin kontrol ve denetimine geçmesiyle sonuçlanmıştı. Sadece kırk üç yıl bile Osmanlı'nın kaime deneyimini ve tecrübesinin ne kadar acı olduğunu gözler önüne sevgili arkadaşlar. Ne yazık ki. Ekonominin iflas edip vergi gelirleri başta olmak üzere devletin tüm gelir kaynaklarının Batı ülkeler eline teslim edilmesine rağmen bu dönemde tahtta oturan ikinci Abdülhamit Osmanlı padişahları arasında belki de en zengin ve varlıklı padişah olarak tarihe geçti. İlginçtir ki ikinci Abdülhamit tahttan indirilip vefatının ardından bile onun miras davası uluslararası hukuk konuları arasına bile girdi sevgili arkadaşlar. Ailesi yurt dışına sürüldükten sonra varislerin açtığı miras davaları çok uzun yıllar sürdü. Tipik bir Orta Doğu geleneğinin bariz bir örneği gibi halk büyük bir açlık, yoksulluk ve sefalet içindeyken Sultan Abdülhamid hem şahsi servetini arttırıyor hem de saray harcamalarını kısmıyordu. Bireysel hayatında padişah belki çok tutumluydu ancak Yıldız Sarayı'nın harcamaları diğer imparatorluk saraylarla karşılaştırıldığında ortada gerçekten de tartışmalı bir durum olduğu çok net görülüyor. Örneğin Rusya'nın harcamaları otuz dört milyon frank, İngiltere'ninki on üç buçuk milyon frank, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun ise on dokuz buçuk milyon franktı. Yıldız Sarayı'nın harcamaları ise yirmi bir milyon franktı. Üstelik ikinci Abdülhamit döneminde kamu yatırımları çok sınırlı düzeyde kalmıştı. Hatta kendisi tam bir özelleştirme taraftarıydı. Örneğin bin sekiz yüz kırk üçte açılan ve ipekli dokuma üretimi yapan halı desenleriyle bizzat ilgilendiği, ilgilenen Abdülhamit, Hereke fabrikasını özelleştirmiş ve kendi satın almıştı. Musul'daki petrol, petrol yataklarını da özelleştirerek kendisi satın almıştı sevgili arkadaşlar. Yani ikinci Abdülhamit devletin kurumlarını satarak hazineye sıcak bir iş, para girişini sağlarken bir yandan da kendi kişisel servetine servet katıyordu. Nitekim Cumhuriyet'in ilanından çok sonra çok partili sisteme geçişle beraber iktidara gelenler de devletin kıt kanat ve zor şartlarda inşa ettiği tüm fabrikaları, işletmeleri, limanları, tersaneleri, atölyeleri, depoları, madenleri özelleştirecekti. Hatta iki binden sonra iktidara gelen hükümetler özelleştirme kavramına yeni bir boyut katarak yap işlet devret modeline garanti yolcu, garanti müşteri, garanti hasta kavramını sokacaktı. Kısacası Osmanlı Devleti birinci ve ikinci kaime denemelerinde büyük bir mali kriz ile karşılaşmış, ancak özellikle bu dönemin en tartışılan padişahı ikinci Abdülhamit ise krizden danışmanı Banker Zarifi başta olmak üzere tüm Galata bankerleriyle birlikte en karlı ve zengin çıkmıştı.
İkinci Abdülhamit'in sadece Türkiye sınırları içinde on bin iki yüz parça gayrimenkulü olduğu tespit edilmişti. Bunlar sadece Türkiye sınırları içinde olanlar. Osmanlı'nın kağıt para denemesinin her ikisinde de kaybeden halk olurken kazanan hiç şüphesiz başta Abdülhamit olmak üzere bankerlerdi. Sevgili arkadaşlar, ikinci kaime uygulamasında konuşulması gereken önemli konulardan bir tanesi de hiç şüphesiz ki oyunlardı. Hava oyunları adı verilen bu oyunun kurucuları elbette ki Galata bankerleri ve ekseriyetle onlara bağlı çalışan sarraflardı. Günümüzde manipülasyon olarak tarif edeceğimiz bir tarzla kaime üzerinde çeşitli söylentiler çıkarıyorlar ve değerinin yüzde yirmi yirmi beş gibi altında fiyatla kaimeleri piyasadan toplayıp sonra da daha yüksek fiyatla kaimeleri tekrar piyasaya sürüyorlardı. İşte buna hava oyunları adı veriliyordu ve bu oyun elbette ki devletin ve halkın aleyhineydi. Bankerler devletin kaime yerine esan veya sergi çıkaracağını, devletin piyasaya gizlice kaime sürerek fiyat kırdığını, kıracağını, yine devletin yeni tip kaime basarak eski kaimelerin geçerli olmayacağını, piyasadaki kaimelerin eski olduğunu ve devletin bunu kabul etmediğini sıklıkla piyasaya dedikodu kazanı olarak yayar, böylece halkın içine korku ve endişe düşürürdü. Elindeki kaimenin değerinin düştüğünü ya da geçersiz olacağını düşünen zavallı halk ise elindeki kaimeleri değerinin çok altında bu bankerlere satardı. Sarraflar ise tedavülden dolayı eskimiş ya da bazı yerleri yırtılmış kaimeleri devletin kabul etmeyeceğini söyleyerek değerinin çok altında alır, daha sonra da değeriyle tekrar piyasaya sürerdi. Oysa devlet gazetelere bununla ilgili çok sayıda haber yazdırıp ilanlar çıkarıyorsa da halk ya bu gazeteleri okumuyor, ya bu haber ve ilanlara inanmıyor ya da güven duymuyordu. Çok ilginç. Kendi devletine değil de bankerlerin dedikodusuna inanarak hareket ediyordu. Bankerlerin hava oyunları olarak yaptığı bir diğer sistem ise kendi aralarında anlaşıp meblağlarda kay-, büyük meblağlarda kaime satın almalarıydı. Sistem şu şekilde çalışıyordu. İlk olarak bankerler kendi aralarında anlaşıp piyasaya büyük miktarda kaime sürüyordu. Kaimedeki bu suni artış nedeniyle kaimenin değerinin düşmesi sağlanıyordu. Kaimenin değeri düşünce halk paniğe kapılıp elindeki kaimeyi satmaya çalışıyordu. Bankerler ise piyasada oluşan panik dalgası esnasında ucuz alabildiği kadar kaimeyi satın alıyordu. Çok tanıdık geliyor değil mi sistem? Bugün borsada oynayanların çok yakından bildiği bir model. Yani bankerler kaime üzerinde istediği zaman istediği gibi oyun oynayabiliyor. Fiyatın düşmesini istediği zaman piyasaya kaime sürüyor. Yükselmesini istediği zaman da piyasadan kaime çekiyordu. Bu hava oyunları suçtu. Ama suç olmasına rağmen saray içinde bile birçok üst düzey devlet yetkilisinin oynadığı oyunlara dönüşmüştü. Hatta rüşvet ve yolsuzluğun üstünü kapatmak için sığınılan bir bahane haline bile gelmişti. Rüşvet alan bazı bürokratlar servetlerinde meydana gelen artışın nedenini hava oyunlarında kazandım diyerek açıklıyordu.
Kısacası ikinci kaime uygulamasında kaybeden devlet ve milletin kendisi olurken kazananlar ise yine oyunu kuranlar ve oyuna müsaade edenlerin ta kendisiydi. Evet sevgili arkadaşlar, Osmanlı mali disiplin ve finansal bütçe açısından kaimenin bir kez daha tedavülden kaldırılmasının zorunlu olduğu bir döneme girmişti. Ama Osmanlı'da ikinci kaime denemesini tedavülden kaldırmak ilki kadar kolay ve rahat değildi. Çünkü piyasadaki kaimelerin karşılığı kasada yoktu ve iptal işlemleri doğal olarak çok ağır işledi. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda başlayan süreç bin sekiz yüz seksen dörde kadar uzayarak beş senede anca nihayete erdi. Evet sevgili arkadaşlar, bugün Osmanlı'nın ikinci kaime denemesinin aslında Osmanlı Devleti'ne bir kene gibi yapışmasına neden olan Galata bankerlerinin, sarrafların, Rüsumu Sitte İdaresinin, Düyun-u Umumiye'ye giden yolun nasıl açıldığını gördük. Ve bu kan emicilerin, bu asalakların koca bir imparatorluğu nasıl çöküşe adım adım sürüklediğini anlamaya çalıştık. Geçmişi anlamadan, geçmişi bilmeden geleceğe asla adım atamayız sevgili arkadaşlar. İktisadi olarak oldukça yorucu, iktisadi açıdan oldukça buhranlı bir dönemdi bu dönemler. bin sekiz yüzlerin sonları, bin sekiz yüz özellikle bin sekiz yüz yetmiş beşlerden Birinci Dünya Savaşı'na kadar giden süreç. Yaklaşık buradaki elli yıllık bir dönem Osmanlı Devleti'ni tabii ki çöküşe götüren dönemdi bildiğiniz gibi. Sevgili arkadaşlar, bugünkü yayınımı burada bitiriyorum. Bu ana kadar beni izlediğiniz ve benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yayınlarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizlerden gelen dönüşümlerle beraber çok daha güçlü bir şekilde etkileşimle kanalımızı büyütmeye devam edeceğim. Bana göstermiş olduğunuz sabır ve anlayış için teşekkür ediyor. Düşüncelerinizi yorum kısmına yazmanızı bekliyorum. Bir sonraki yayınlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.